Hocam Denizli İdman Yurdu'nda maç analisti olarak görev yapıyorsunuz.
Evet.
Bu önemli değil mi? Maçlarla, maçtan önce e, neler söylemek
Tabii, aynen. Ee, öncelikle biz iki çeşitli yapıyoruz. Hem kendi takımımızı hem de rakipleri. Her hafta başı kendi takımımızı oynadığımız maçla ilgili analizini yapıyoruz. Bunu antrenmanlarda da yapıyoruz. Hem hatalarımızı görüyoruz, olumlu yanlarımızı görüyoruz. Oyunculara da görsel göstermek bu konuda iyi oluyor oyuncuların gelişimi açısından. Hani teorikte kalmıyor, pratiğini görmüş oluyorlar. Sahada da bunu uygulamalı düzeltmiş oluyoruz. İkinci kısımda hani asıl bir tık daha önemli olan kısım da rakip analizi kısmı. Ee, bir sonraki haftaki rakibimizi en ince detaylarına kadar e, analiz ediyoruz. Bunun içinde çeşitli işte hücumu, savunması, duran topları vesaire daha detaylı başlıkları var tabii bizim anlattıklarımızın içinde. Ee, rakibin belirli işte oyun kurulumlarıdır, savunma, işte karşılamadır, baskılarıdır, bunları çalışıyoruz. Antrenman programımızı da hocamla birlikte buna göre yapıyoruz. Ee, bu şekilde antrenmanlarda da rakibe göre çalışıp e, maça hazırlanıyoruz. Zaten şimdiye kadar geldiğimiz süreçte de başarılı olduğumuzu görüyoruz. Yani yaptığımız çalışmalar sonucunda karşılığını alıyoruz. Bu yüzden mutluyuz.
Evet, şimdi yirmi puandasınız. Bu büyük başarı değil mi? Normalde e, ligi tanımak için kurulan bir takımın yirmi puan alması, üstte ikinci sıradasınız sanıyorum şu anda.
Tabii. Üçüncü sıradayız şu an.
Üçüncü sıradasınız, evet.
Evet.
E, büyük başarı değil mi? Güzel bir şey.
Tabii aslında biz e, başladığımızda bu tabii genel kamuoyunun da diğer takımların da beklentisi, biz kamptayken hani duyuyorduk az çok. İşte ligde kalma amacıyla kurulmuştuk daha çok ve diğer takımların bütçelerine baktığımızda, çünkü hani grubumuz da çok zor bir grup. Dördüncü grup, üçüncü ligde çok zor. Ama daha sonra genel yaptığımız çalışmalarla biz kendimize güveniyorduk. Özellikle hocamla da geçen seneden şöyle bir konuşmamız oluyordu. Biliyorsunuz kontenjan muhabbeti çıktı. Kontenjan çıktıktan sonra tam dedik genç, biz zaten çalışmamıza, tek ekip çalışmamıza çok güveniyorduk. Dedik genç oyuncularla birlikte çalışarak dedik. Üçüncü lig hani tam bizim istediğimiz lig oldu dedik. Hani bunun karşılığını da gerçekten sezon başı kimse beklemiyordu ama biz çalışarak hani her türlü içimizde şey vardı. Bunu da gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Şu ana kadar ligde kimsenin beklemediği şekilde çok üstteyiz. Ama tabii yine en önemli hedefimizden de uzak kalmamak lazım. Her zaman dediğimiz gibi en önemli hedefimiz ligde kalmak. Ee, ama olabildiğince de çıtayı zorlayıp yukarılara tırmanmaya çalışıyoruz. Oradaki takımlara kendimizi göstermek istiyoruz. Bu yüzden başarılı gittiğimizi düşünüyorum. Bu haftaki maçta çok kritikti bu konuda. Onu da kazandık.
Evet, Tire geliyor bu hafta.
Evet, Tire geliyor. Tire takımı da dediğim gibi biz daha hafta başlamadan analiz çalışmalarımızı yaptık. Bugün işte açılış idmanımız vardı. Çift idmanla geçirdik bugünü. Tire takımını da bir ne çalışacağımız, analizlerimiz, her şeyimiz hazır. Ee, bu analizlerle beraber hocalarımla biz hani geç saatlere kadar çalışıyoruz. Sadece antrenmanla kalmıyor. Gerekli çalışmaları, plan programımızı nasıl bir yol izleyeceğimizi düşünüp buna göre antrenmanlarımızı uygulayıp hafta sonunda inşallah Maça çıkıp istediklerimizi, sonucu en önemlisi almaya çalışacağız.
Peki, başarılar.
Teşekkürler.